Merhabalar arkadaşlar. Ondalıklı sayılarla ilgili Çap Yayınları Sayılar Fasikülü'nün ikinci pekiştirme testini çözüyoruz beraber. Şimdi geldim. sıfır virgül bir artı sıfır virgül iki. Ne yapıyordum? Virgülleri alt alta getiriyordum. Yani bu siz bunu rasyonelle çözen çözsün dostlar. Ona lafımız yok ama öğrenmek isteyene biz böyle anlatıyoruz. Şimdi burada ne yaptım? sıfır virgül üç oldu değil mi? Şunları topladım, şunları topladım. Virgülü de tam olduğu yere koydum. O zaman burası sıfır virgül üç bölü. <laughs> Şimdi sıfır virgül üçte sıfır virgül dördü alt alta yazdım. Burası yedi, burası sekiz, burası da sıfır virgül yedi. O zaman arkadaşlar burada virgülü bir tane, burada virgülü bir tane kaydırdım. İkisi de bitti zaten. O zaman ne oldu? Bak üç bölü yedi oldu dedim ve geçtim. A ve B aralarında asal olmak üzere üç yüz iki, bak üç virgül sıfır iki. Arkadaşlar şu üç virgül sıfır ikiyi biz nasıl yazıyoruz? üç yüz iki bölü yüz. Bu neye eşitmiş? A bölü B. Aralarında asal dediğinde ne yapıyoruz demiştik? Burayı olabildiğince sadeleştiriyoruz. Bak ikiye böldüm. Burası ne olur? yüz elli altı mı? Ee, kaç yapıyor arkadaşlar ya? Kafa durdu. Ee, yüz elli bir değil mi? Bunu da ikiye böldüm. elli. Şimdi arkadaşlar yüz elli bir ile elli daha fazla sadeleşir mi? Daha fazla sadeleşmez değil mi? O zaman ne diyeceğim? A bölü B eşittir yüz elli bir bölü elli. Yani A diyeceğim sen yüz elli bir sen, B sen de diyeceğim elliymişsin. Sonra bunları da topladım arkadaşlar. Ne olur? iki yüz bir mi olur? O da C şıkkı derim ve geçerim. Şimdi x bir pozitif bir ondalık sayı. X artı bir bölü sekiz bir tam sayı olduğuna göre x'in virgülden sonraki kısmı. Bak şimdi ben şu bir bölü sekizi bir ondalık yazmaya çalışayım o zaman arkadaşlar. Şimdi geldim bak. Şimdi bir bölü sekizi nasıl ondalık yazarım? Arkadaşlar şöyle yazarım. Şimdi bir bölü sekiz ya. Ben sekizi burada genişleteceğim. İstersen şöyle yapabilirsin bak. biri sekize böldüğünü farz et. Şimdi birin içerisinde sekiz var mı yok. O zaman arkadaşlar buraya bir sıfır attım. Buraya bir sıfır attım. İstersen böyle yapabilirsin. İstersen de dersin ki hocam ben bunu yüz yirmi beşte çarparım. yüz yirmi beşi sekizle genişletirsem yani burası yüz yirmi beş bölü bin olur. yüz yirmi beş bölü bin de sıfır virgül yüz yirmi beş demektir. Şimdi ben x ile sıfır virgül yüz yirmi beşi toplayınca cevabım neymiş? Bir tam sayı çıkıyormuş. O zaman x de şöyle mi? Şurada bir şey var. Virgül şurası. Şurasının tam sayı olması için arkadaşlar sıfır virgül yüz yirmi beş ile topladığımız zaman hep sıfır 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 olacak. Dolayısıyla bak şurası beş olmalı. Şurası arkadaşlar yedi olmalı. Değil mi? beş beş daha onun sıfırı elde var bir. yedi iki daha dokuz. bir de elde onun sıfırı elde var bir. Şimdi burası da sekiz olursa sekiz bir daha dokuz. bir de elde on. onun sıfırı elde var bir derim, virgülden sonrasına geçerim. Demek ki x sayısının virgülden sonraki kısmı neymiş arkadaşlar? sekiz yüz yetmiş beşmiş dedim ve geçtim. Şimdi x neymiş? dört bölü dokuzmuş. Bunu artık biliyoruz. X sen dört bölü dokuzmuşsun. Y neymiş arkadaşlar? Bak geldim.
Y de, Y de arkadaşlar üç bölü dokuzmuş. Şimdi x eksi y. O zaman dört bölü dokuz eksi üç bölü dokuz bölü alt taraf ise x çarpı y. O da dört bölü dokuz çarpı üç bölü dokuz. O da ne oldu arkadaşlar? Yukarısı paydalar eşit zaten. bir bölü dokuz. Aşağılar üstleri çarptım on iki, altları çarptım seksen bir. Ne yapacağım? Ters çevirip çarpacağım. Yani bir bölü dokuz çarpı seksen bir bölü on iki. dokuza böldüm bir, dokuza böldüm dokuz. O zaman arkadaşlar ne yaptım? dokuz çarpı bir, dokuz. Şurada bir kalmıştı on iki. üç ile sadeleştirirsem üçe böldüm üç, üçe böldüm dört. Cevabında ne olur? üç bölü dört olur derim ve geçerim. Şimdi arkadaşlar virgülü bir tane getiriyordum, bunu bir tane indiriyordum. O zaman burası iki çarpı on üzeri on iki artı virgülü bir, iki tane getirip bunu iki tane indiriyordum. O zaman burası da iki çarpı on üzeri on. Şimdi arkadaşlar geldim. Burası şöyle mi? iki çarpı on üzeri iki çarpı on üzeri on. Değil mi? Şurası. Artı bu da iki çarpı on üzeri on. O zaman arkadaşlar ben bunu iki çarpı on üzeri on parantezine alırsam, bak şunları attım, on üzeri iki kaldı birinciden, artı ikinciden ne kaldı? Hiçbir şey gibi gözüküyor ama aslında bir. O zaman arkadaşlar bölü on üzeri on bir. Bu şimdi bu da şöyle mi oldu? iki çarpı on üzeri on çarpı şurası yüz bir bölü on üzeri on bir. Şimdi şunlar gitti arkadaşlar. Payda da bir on kaldı. Şurası ne oldu arkadaşlar? iki yüz iki. iki yüz iki bölü on. O da ne demek arkadaşlar? yirmi virgül iki. Yani C şıkkı dedim ve geçtim. Çıkmışları geçtim. Bir kitapçı genişliği altmış santim olan bir rafa dört tane matematik ve üç tane geometri kitabını aralarında boşluk kalmayacak şekilde aşağıdaki gibi dizmiş. <coughs> Tamam. Her bir matematik kitabının kalınlığı beş nokta yetmiş iki santim. Bak o zaman dört tanesinin kalınlığı ne yapar? beş nokta yetmiş ikiyi dört ile çarpar mıyım? Bak önce virgülü yok gibi dümdüz çarp. İşte sekiz, dört kere yirmi sekizin sekiz elde var iki, dört kere beş yirmi bu arkadaşlar. Sonra virgülden sonra bir iki basamak var ya. bir, iki, iki basamak olsun virgülden sonra bu. O zaman dört tane matematik kitabının kalınlığı yirmi iki virgül seksen sekizmiş. Ve her bir geometri kitabının kalınlığı üç nokta doksan beş. O zaman üç tanesi ne yapar? üç nokta doksan beş ile üçü çarparım. Bu da ne yapar? on beşin beşi elde var. üç kere dokuz yirmi yedi, yirmi sekizin sekizi elde var iki, üç kere üç dokuz, on bir virgül bin, daha doğrusu önce e, bin yüz seksen beş virgülden sonra iki basamak var. Buraya da bir virgül atarım. O zaman bak virgülleri alt alta getir topla. Toplam kalınlığı bul. beş, sekiz daha on üçün üçü elde var bir, on altı, bir daha on yedinin yedisi elde var bir, iki, üç, dört, şurası da üç. otuz dört virgül yetmiş üç. Bu toplam kalınlığı. Arkadaşlar bundan ne yapacağım? X'i bulmak için altmıştan bunu çıkaracağım. Şimdi altmışın virgülü yok ama aslında bu da altmış virgül sıfır sıfır diyebilirim değil mi? Bu da otuz dört virgül yetmiş üç. Şimdi bunları çıkar. ondan üç çıktı yedi. dokuzdan yedi çıktı iki. İşte şurada beş. Şurada da kaç kaldı arkadaşlar? iki. O zaman bak virgülün olduğu yere de getirdim virgülü koydum. yirmi beş virgül yirmi yedi de benim cevabım oldu mu? Oldu.
Sayı doğrusunda iki ile üç sayıların arası eşit parçalara ayrılarak A ve B sayıları gösterilmiş. A sayısı iki virgül bir bir devrediyor olduğuna göre B noktasına karşılık gelen sayı aşağıda gelen hangisidir? Bak şimdi. Arkadaşlar burada A noktası ikiye iki birim uzaklıkta. Şimdi ben o zaman A'dan ikiyi çıkarırsam ve ikiye bölersem buradaki bir tane uzunluğu bulurum. Hepsi eşitmiş. Şimdi A neydi arkadaşlar? iki virgül bir. iki virgül birden ikiyi çıkardım, ikiye böldüm. Şimdi iki virgül bir bir devrediyor. Nasıl yazıyordum arkadaşlar? Sayının tamamından devretmeyen kısmı çıkardım. Bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır, devretmeyen yok zaten. iki bölü iki. Şimdi burası da ne oldu arkadaşlar? on dokuz bölü dokuz eksi iki bölü iki. Yani bu da on dokuz eksi on sekiz bölü iki bölü dokuz bölü iki. Bu da bir bölü dokuz çarpı şu iki bölü birde bir bölü ikiden bir bölü on sekiz. Arkadaşlar demek ki benim bir aralığım neymiş? bir bölü on sekizmiş. Bak bir aralığım bir bölü on sekiz ise ben şimdi üçten bir, iki, üç. üç aralık geri geleceğim. Yani ben üçten üç bölü on sekiz kadar geri geldiğim zaman kime geliyorum arkadaşlar? B'ye. Şimdi bunun paydası birdi. Bunu on sekizde genişlettim. O zaman B dediğim sayı ne oldu arkadaşlar? elli dört bölü on sekiz eksi üç bölü on sekiz. Bu da ne olur arkadaşlar? elli bir bölü on sekiz. ikiye bölünmez değil mi? elli bir bölü on sekiz. Şimdi elli bir bölü on sekizi şıklarda bulmaya çalışacağım. Bak şimdi elli biri yazdım. Böldüm on sekize. iki kere dedim arkadaşlar otuz altı. Burası da ne yapar? kırk altı, on beş. Şimdi on beşin içinde var mı? Yok. Buraya bir virgül attım. Buraya bir sıfır attım. yüz ellinin içerisinde on sekiz kaç defa var arkadaşlar? seksen, altmış dört, yüz kırk dört değil mi? sekiz defa. O zaman burası ne oldu? yüz kırk dört. Bak çıkardım altı. Bir sıfır daha attım. altmışın içinde on sekiz kaç defa var? üç defa. Bak elli dört. Bak çıkardım sıfır, altı. Bir sıfır daha attım üç. He, üç, üç, üç devam edecek. O zaman burası iki virgül sekiz. Bak üç, üç, üç devam ediyorsa nasıl yazıyordum arkadaşlar bunu? iki virgül sekiz, üç devrediyor. O zaman o da bak D şıkkı mıdır? Tam olarak öyledir dedim ve geçtim. Şimdi özdeş iki daireden biri altı eş dilime, diğeri sekiz eş dilime ayrılmış. Elde edilen sarı ve mavi dilimlerden aşağıda verilen adetlerde alınarak bir sayı, bir daire dilimi oluşturulacak. Bak şimdi burayı altı dilim ayırdıysam bunun her bir parçası bir bölü altı, bunun da her bir parçası bir bölü sekiz. Şimdi diyor ki elde edilen bu dilimlerin alanları toplamının tam bir dairenin alanına oranı hesaplanıyor. Buna göre elde edilen kesirlerin hangisinin değeri sıfır virgül beş yüz seksen üç sayısına eşit olur. Bak şimdi geldiğim. O zaman geldim arkadaşlar. Burada bak iki tane sarı almış. iki çarpı bir bölü altı mı? Artı bir tane mavi almış bir bölü sekiz. Bu da iki bölü altı artı bir bölü sekiz. Şu iki bölü altıyı da sadeleştireyim. bir bölü üç artı bir bölü sekizden. Bunu sekizde bunu üçte genişletirsem sekiz artı üç bölü yirmi dört. O da ne oldu arkadaşlar? on bir bölü yirmi dört. Şimdi on bir bölü yirmi dört acaba buna denk gelir mi? O zaman on bir bölü yirmi dört dedim. Bölemediğim için bir sıfır bir sıfır attım. yüz onun içerisinde yirmi dört kaç defa arkadaşlar? dört defa bak. Virgülden sonraki ilk basamak bu geldi gitti.
Sonra geldim şuna bakayım. Bu da arkadaşlar bir bölü altı artı iki çarpı bir bölü sekiz. Bu da şöyle mi? bir bölü altı artı iki çarpı bir bölü sekiz de bir bölü dört. Bunu o zaman üç ile bunu iki ile genişletirsem burası da ne oldu? beş bölü on iki. O zaman beş bölü on ikiye bakayım arkadaşlar. Bak sıfır attım direkt. Hatta şuraya da sıfır attım. Yine dört ile başlar. dört defadır çünkü değil mi? Bu da gitti. O zaman geldim üçüncü öncüle. O da bir bölü altı, şöyle yapalım. bir bölü altı çarpı bir artı üç çarpı bir bölü sekiz. Yani bir bölü altı artı üç bölü sekiz. Şunu iki ile şunu arkadaşlar dört ile şunu üç ile genişleteyim. Ne oldu bak dört bölü yirmi dört artı dokuz bölü yirmi dört. O da ne oldu arkadaşlar? on üç bölü yirmi dört. Şimdi on üçü de yirmi dörde bölersem, on üçü yirmi dörde bölersem hatta şöyle yapayım. Bir sıfır atayım şöyle. Şuraya da sıfırdan başlatayım. Bak şimdi beşte beş var. Burası yüz yirmi. Şimdi heyecanlandık. Oluyor mu acaba? on oldu. onun içinde yirmi dört yok. Bir sıfır attım. Bu sefer arkadaşlar kaç defa? dört defa. Oldu mu? Olmadı. O zaman geldim üçüncü öncüde bakayım arkadaşlar. üçüncü öncülüm zaten nedir? üç bölü altı. Diğerinden almamışım. Bu bir bölü iki. E bu da gitti. E şuna bakayım o zaman. Bu da iki bölü altı artı iki bölü sekiz. Yani bir bölü üç artı bir bölü dört. Bu da ne oldu arkadaşlar? Şunu dört ile şunu üç ile yaparsam yedi bölü on iki mi? yedi bölü on iki. O da yedi yüz pardon yetmiş bölü şuraya geldim on iki bir sıfır attım. Ne oldu arkadaşlar? beş defa dedim altmış. Şurası yüz oldu. Evet bu sefer sekiz defa dedim. doksan altı. Burası kırk oldu arkadaşlar. üç defa dedim. otuz altı bak yine kırk olacak. Bu ne olacak? Cevabım o zaman E şıkkı geldi. E biraz uğraştırıcı, zahmetli bir soru. A, B ve C sıfırdan ve birbirinden farklı birer rakam olmak üzere Ahmet marketten fiyatları yanlarında yazan üç tane ürün almış. Bu üç ürün için kırta kasiyere elli lira ödeme yapan Ahmet otuz dört virgül kırk altı lira para üstü almış. Buna göre bu ürünlerden en pahalısı ile en ucuz arasındaki fiyat farkı en çok kaç olur? Şimdi arkadaşlar bir kere üçü ne kadar tutmuş? Bak ben elli virgül sıfır sıfırdan virgülleri alt alta getirmek için otuz dört virgül kırk altıyı çıkarırsam üçünün toplam fiyatını bulamayayım. Para üstünü çıkarıyorum. O zaman şurası dört, şurası beş, şurası beş, şurası da bir. on beş virgül elli dört. Şimdi bak arkadaşlar üçünün on beş virgül elli dört vermişim. En ucuz ile <laughs> en pahalıyı soruyor bana. Arasındaki, <laughs> arasındaki fiyat farkını en çok kaç olur diyor. O zaman arkadaşlar şöyle mi yaparım? Arkadaşlar bakın ben o zaman şöyle yapayım. A, B, C, şuraya geldim B, C, A, şuraya geldim C, A, B. Bu üçünü toplayınca cevabımın on beş virgül elli dört çıkmasını istiyorsam aslında A artı B artı C neyi? Bak on dört. on dördün dördü elde var bir. Yine on dört bir de elde, on beşin beşi elde var bir. Yine on dört bir de elde on beş. O zaman aslında A artı B artı C neymiş? on dört. Şimdi o zaman birini büyük birini küçük yapacağım ya, hiçbirini sıfır yapamam. sıfır yaparsam çünkü birbirinden farklı sıfırdan ve birbirinden farklı rakam diyor. O zaman birini bir birini dokuz yapsam on, buna da dört kalır. O zaman arkadaşlar en pahalısı kim olur? C A B mesela. C A B en pahalı olması için hatta şey yapayım. Şunu dört yapayım, şunu bir yapayım. Değil mi? O zaman en pahalı C A B dokuz virgül kırk bir oldu. En ucuz kim oldu arkadaşlar? B C A mı? B C A o da bir virgül doksan dört mi oldu? E bu ikisinin farkı da ne olur arkadaşlar bu durumda? yedi virgül kırk yedi mi olur?
Deriz ve geçeriz. Şimdi geldim. Bana burada bir işlem soruluyor. E arkadaşlar ne yapacağım? Yine alt alta getireceğim. üç virgül iki yüz elli altı ile iki virgül yedi yüz kırk dördü topla diyor. Bak topladım. onun sıfırı elde var bir. dokuz, onun dokuzdu. bir de elde on. onun sıfırı elde var bir. yedi iki daha dokuzdu. bir de elde on. onun sıfırı elde var bir. üç iki daha beş altı. Burası altı oldu. Eksi. Şimdi geldim şunları topla. sıfır virgül altı yüz yirmi sekiz ile sıfır virgül üç yüz yetmiş iki. sekiz iki daha onun sıfırı elde var bir. yedi iki daha dokuz. onun sıfırı elde var bir. altı üç daha dokuz. onun sıfırı elde var bir. E bu da bir. E altı eksi birden beş oldu. Arkadaşlar bu da çıkmış soru olduğu için çözmedik. Nereye geldik? Üniteyi bitirdik. Arkadaşlar birinci dereceden bir bilinmeyen denklemlere geçeceğiz. Ondalıklı ve rasyoneli bitirdik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.